Hayırlı akşamlar değerli dinleyenlerimiz. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam Yüzakı Dergisi'nin Aralık 2023 sayısından yazılar paylaşacağız sizinle. İlk olarak derginin Bir Hadis Bir Mesaj bölümünde Doçent Doktor Mustafa Canlı imzasıyla yayınlanan Hak Teâlâ'yı Gönülden Tanıyabilmek başlıklı yazıyı paylaşacağız. Bir hadis. Ayşe radıyallahu anha validemiz tarafından nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ben insanlar içerisinde Allah'ı en iyi bilen ve ondan en çok korkanınızım. Bir mesaj. Lisanımızı ve gönlümüzü marifetullah nurlarıyla nurlandırıp, marifetullah sırlarınca bir kulluk yapmaya çalışalım. Yaratılmışların en şereflisi olan insan, yaratılışından gelen istidatları inkişaf ettirip terakki ederse, ahseni takvim sırrına yaraşır bir davranış ortaya koymuş olur. Buna mukabil, dünyanın cazibesine kapılıp nefsine uyarsa, esfel-i safiliğin derekesine inmiş olur. Ahsen-i takvim üzere yaşamanın çaresi de marifet yoluna girip marifet sırlarınca hayat sürmeye çalışmaktır. Marifet kelimesi lügatte bilmek, tanımak, ikrar etmek manalarına gelir. Istılah olaraksa Allah Celle Celaluhu'yu sonsuz ve müteal olan isim ve sıfatlarıyla tanımaya, bilmeye çalışmaktır. İmam Gazali Hazretleri marifeti, Allah'ın kulunun kalbine attığı bir nurla, kulun daha önce isimlerini bildiği şeyleri açık seçik görmesi şeklinde tarif etmiştir. Marifet terimi, yakin, mükâşefe, zevk, vecd, fena, irfan, huzur ve sekinet terimleriyle iç içe bir terimdir. Marifet sırlarına erenlere arif, ehli irfan gibi isimler verilir. Marifet ledunni bir ilimdir. İlim olmadan marifet hasıl olmaz. Bu ilim de zahiri ilimden ziyade ledunni bir ilimdir. Buna gaybi ilim ve ilmi esrar da denilmiştir. Çocukluk yıllarından itibaren öğrendiğimiz Rabbimizin zati ve subuti sıfatları vardır. Belki farkında değiliz ama hakikatte bunlar iman ettik dediğimiz Rabbimizi biraz olsun tanımak bakımından çok mühim hususlardır. Biraz olsun diyorum zira onu hakkıyla tanımak mümkün değildir. O isim ve sıfatlarıyla bize kendini nasıl tanıttıysa öyledir. Buna gönülden iman ederiz ve ona söylediklerine teslim oluruz.
Evet, esasen Allah'ı tam olarak bilmek ve tanımak mümkün değildir. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri bu hususu Allah'tan başka Allah'ı tanıyan yoktur cümlesiyle ifade etmiştir. Mutasavvıflar, onlar Allah'ı takdir edemediler mealindeki ayet-i kerimeyi, onu tam olarak tanıyamadılar şeklinde anlamışlardır. Onu hakkıyla tanımak mümkün olmamakla birlikte, Kur'an-ı Kerim'de bize ifade ve işaret buyurulanlar müvacehesinde, sevgili Peygamber Efendimizin bize öğrettiği ve tanıttığı çerçevede onu tanıma konusunda okyanustan bir damla misali ufak da olsa bir adım atmış oluruz. Marifet yolunda ne kadar yol alabilirsek o kadar onu tanıyabileceğiz. Ne kadar onu tanıyabilirsek o kadar ibadetlerimizden lezzet alabileceğiz. Zira hakkıyla ibadet etmenin gereği onu hakkıyla tanımaktır. Bu bakımdan marifet kulluğun temelidir. İbadet, ibadet edilenin bilinmesine yani marifete göre değişir. Bilinmeyene ibadet edilmez. Dolayısıyla marifetsiz bir ibadetin anlamı yoktur. Mümin olarak en temel vazifemiz marifet yoluna revan olmaktır. Nitekim Ruveym bin Ahmet Hazretleri ilk farzın marifet tahsil etmek olduğunu, marifet sahibi olan arif kişinin Mevlasının tecellilerini temaşa ettiğini söylemiştir. Aslında marifetullah yaratılışımızın sırrıdır. Temel hadis kitaplarında bulunmayan ancak Acluni'nin Keşful Hafa isimli eseri gibi eserlerde yer alan şöyle bir rivayet nakledilir. Ben bilinmeyen gizli bir hazineydim, bilinmemi arzu ettim. Bilineyim diye bu kainatı yarattım. Bu rivayetin her ne kadar sahih bir senedi yoksa da manasının sahih olduğu ve Kur'an-ı Kerim'deki ben cinleri ve insanları başka değil sırf bana kulluk etsinler diye yarattım ayeti kerimesinden mülhem bir ifade olduğu bildirilmektedir. Zira buradaki kulluk etsinler ifadesinin İbni Abbas Hazretlerinin yaptığı tefsirde geçtiği üzere beni tanısınlar manasına geldiği bildirilmiştir. Bu manada insanın yaratılış gayesi kulluk ve Rabbin bilinmesidir. Bu gayeye marifet denizinden damlalar edinmekle bir başka deyişle arif olmakla ulaşılabilir.
Nefsini bilen Rabbini bilir. Kişi nefsinin arifi olmadıkça Rabbinin arifi olamaz. İnsanın nefsini bilmesi, Rabbini bilmesine vesile olur. Bilgi beynimizin, zihnimizin fiilidir. Aşk, zevk, marifetse kalbimizin bir fiilidir. Marifet, müminin kalbini olgunlaştırır, nurlandırır. Marifet, Allah'tan bir lütuf olarak onun kuluna verdiği bir nurdur, bir ışıktır. Marifet, müminin dünyada tadabileceği en güzel tattır. Malik bin Dinar Hazretleri bir gün talebeleriyle otururken şöyle dedi. Ehli dünya tatların en güzelini tadamadan göçüp gitmiştir. Talebeleri, efendim dünyadaki tatların en güzeli hangisidir diye sorunca Hazret şu cevabı verdi. Marifetullah, yani hakkı gönülden tanıyabilmektir. Onun için marifetullah hayatımızın tadı, neşesidir, huzur ve sürurudur. Marifetle takva sırrına erişilir. Zira kişinin Allah hakkındaki bilgi ve marifeti ziyadeleştikçe Allah korkusu ve takvası da o nispette ziyadeleşir. Tanıdıkça takva duyguların artar. Ondan sakınırsın. Emir ve yasaklarına riayet edersin. Zira marifet yolu sırat-ı müstakim yoludur. İşte takvanın zirvesinde olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ben Allah'ı en iyi bileniniz ve ondan en çok korkanınızım. Peki onu hakkıyla nasıl tanıyacağız? Onun gücünü, kudretini idrak ederek, onun gizli açık her şeyi bildiğine, hatta kalbimizden geçirdiğimiz şeyleri dahi bildiğine, El-Alim olduğuna iman ederek marifet sırlarına ermeye çalışacağız. Zira O bize şah damarımızdan daha yakın, yani bize bizden daha yakındır. İster sesli olsun, ister sessiz olsun, O'nun her şeyi işittiğine, Es-Semi olduğuna iman ederek, isim ve sıfatlarıyla O'nu tanıyarak, isim ve sıfatlarının tecellilerini üzerimizde hissederek. Mesela Es-Sabur ismi Celil'inin tecellilerine mazhar olmak, sabretmek, sabır ehli olmak. Er-Rahman, Er-Rahim ismi şerifinin tecellisine mazhar olarak merhamet sahibi olmak. Her zerremizle Yüce Rabbimizin azametini idrak etmek. Sadece bilmek yetmez, aynı zamanda hissetmek, yaşamak.
Marifetullah sırrına erenler, onun bütün mahlukatına karşı şefkat ve merhamet nazarıyla bakarlar. Marifetullah yoluna girenler incitmez ve incinmezler. Marifet, muhabbet sırlarına erince ölüm şeb-i arus gibi gelir. Veya çok tanıdığın ve sevdiğin Rabbine secde halindeyken ruhunu teslim edersin. Marifetullah, muhabbetullah'a götürür. Rabbimizi bilmeye çalıştığımızda, tanımaya başladığımızda, onun gücünü, kuvvetini idrak ettiğimizde ona karşı bir muhabbet oluşur. Böylece muhabbetullah'a geçiş yapılır. İnsan tanıdığı kimseyi sever. Bilmeden, tanımadan sevgi oluşmaz. Gördüğün, gözlemlediğin şeyler, güzel ahlakı vesaire o kişiye karşı içimizde bir sevgi oluşturur. Artık şu ayeti kerimenin tecelli ve tezahürü görülmeye başlar. Allah onları sever, onlar da onu severler. Muhabbetin karşılığı ancak muhabbettir. Allah Celle Celaluhu onları sever, onlar da Allah Celle Celaluhu'yu severler. Bir kutsi hadisi şerifte kulla Rabbi arasındaki bu muhabbetin neticesi şöyle dile getirilmiştir. Kulumu sevince adeta ben onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Benden ne isterse onu mutlaka veririm. Bana sığınırsa onu korurum. Marifet ve muhabbet sırlarına vakıf olunca, yani bilince, tanıyınca ve sevince ibadetler daha huşulu olur. Namaz bir başka hal alır. Tanımaya çalıştığımız, gücünü, kuvvetini ikrar ettiğimiz Rabbimizin huzurunda günde en az 5 defa durmak, mümini inkişaf ve terakki ettirir. İşte marifet ve muhabbet sırlarıyla kılınan bir namaz, müminin miracı olan bir namazdır. Marifetullah sırrına erince zikir farklı bir hal alır. Onu tanıdıkça, onun gücünü, kudretini, azametini idrak etmeye çalıştıkça zikrin mahiyeti değişir. Daha bir ünsiyet hali oluşur. Tanıdıkça zikir daha anlamlı hal alır. Zikrettikçe de ona olan muhabbet artar. Allah dedikçe, La ilahe illallah dedikçe marifetullah ve muhabbet sırları açılır. Nasıl bir varlığın adını andığımızın farkında oluruz. Zikrettikçe onu tanır ve severiz. Onu tanıyıp sevdikçe yaptığımız zikirden de haz alırız. İşte marifetullah ve muhabbetullah sırlarıyla çevrelenmiş zikir, müminin halini, derecesini yükseltir.
Allah'ı sevmenin alameti Allah Teala'nın zikrini sevmektir. İşte o zikir seni yüceltir, sevdiğine kavuşturur. Artık hep onunla olursun. Ayet-i kerimede nerede olursanız olun o sizinle beraberdir buyruluyor. Dolayısıyla marifet ve muhabbet nurlarıyla öyle nurlanmalıyız ki her an onunla beraber olma şuuruna ermeliyiz. Zira onsuz geçen her saniye ziyandır. Nitekim bir kelam-ı kibarda şöyle denilir. Zayi olmuş anladık sensiz geçen saatimiz. Marifet ve muhabbetin zirvesinde olan Peygamber Efendimiz son anlarında şunları söyledi. Allah'ım beni refiki âlâya kavuştur. Bir Allah dostunun dediği gibi dünyada Allah'ı görmek, onu kalben tanımaktır. Onun için onu tanımak, onu görmek gibidir. Allah dostlarının en büyük mirası marifetullah ve muhabbetullah sırlarıdır. Marifet ve muhabbet yolunda sarf edilen gayretlerin neticesi gönlün itminan ve huzurudur. Artık arif, Hak Teâlâ'nın huzuruyla kendinden geçer. Onun tecellilerine mazhar oldukça artık kulun nazarında Allah'tan başka her şey zail olur. Yazımızı marifet ve muhabbet sırlarıyla söylenmiş şu hadisi şerifle sonlandıralım. Allah'ım senden muhabbetini, seni sevenlerin muhabbetini, senin sevgine ulaştıracak salih ameller işlemeyi talep ediyorum. Allah'ım senin muhabbetini bana nefsimden, ailemden, malımdan ve soğuk sudan daha sevgili kıl. Rabbimiz cümlemizi marifet ve muhabbet sırlarına erdirsin. Rabbimiz cümlemizi arifler zümresine ilhak eylesin. Bu aşkları, vecdleri ve zevkleri yaşamadan canımızı almasın. Rabbimiz cümlemizi hem dünyada hem de ahirette marifet ve muhabbet ehli insanlarla beraber kılsın. Değerli dinleyenlerimiz, Doçent Doktor Mustafa Canlı'nın kaleme aldığı Hak Teâlâ'yı gönülden tanıyabilmek başlıklı yazıyı paylaştık.